bin dokuz yüz beş Kanlı Pazar. bin dokuz yüz dörtte Rus-Japon Savaşı'nın ardından Çarlık Rusyası'nda giderek artan işsizlik ve yoksulluk toplumsal hareketlenmelere sebebiyet vermişti. Savaşın ortasındaki Çarlık rejimi işçilerin taleplerine kulak asmamıştı. İşçi bölgelerinde işten çıkartmaların giderek yoğunlaşmasına, çalışma saatlerinin uzunluğuna karşı birçok fabrikada işçiler grev komiteleri kurdular. bin dokuz yüz dört yılında Bolşevikler Komitesi Joseph Stalin'in katkılarıyla Bakü'de büyük ve iyi örgütlenmiş bir grevi yönetti. Grev başarıyla sonuçlandı ve petrol işçileriyle sanayicileri arasında Rus işçi sınıfı tarihinde ilk olarak bir toplu sözleşme imzalandı. Bu grev Rusya'nın çeşitli bölgelerinde işçi eylemlerini hızlandırmıştı. Bu gösterilerden korkan Çarlık yönetimi işçilerin aralarına ajan sokmayı başardı. Zubatov ismindeki bir polis şefi işçileri Bolşeviklerden önce örgütleyip sınıf bilinçlerini köreltmek ve onların bu isyanını sönümlendirmek için bir manevra yaptı. Sınıf işbirliği üzerine kurulu bir örgütlenmeye girişti. İşçi sınıfı içerisine ajanlarını sokarak var olan siyasi öfkeyi yatıştırmak, azami oranda işçiler ile burjuvazi arasında bir arayol bulmaya çalışıyordu. Bu sayede sosyal adaletsizliklere ve sömürüye karşı işçilerin ayaklanmasının önüne geçmeyi planlıyordu. Bu gaye ile işçi sınıfı arasına Gapon isminde bir papazı sokmayı başarmıştı. Gapon, Çarlık polisinin bir ajanıydı. Zubatov'un planının bir parçasıydı. Ajan Gapon, güçlü hitabeti ve zekası sayesinde kısa zamanda işçiler arasında sözü geçer bir önder haline dönüşmüştü. Gapon, sarı bir sendika rolü görecek olan Saint Petersburg kenti Fabrika ve Maden İşçileri Meclisi'ni kurdu. Yer yer işçilerin baskısı ile Gapon'un örgütlemek zorunda kaldığı bazı ufak grevler bir kıvılcım bekleyen proletaryayı harekete geçirmişti. Bir süre sonra işler Gapon'un kontrolünden çıkmaya başlamıştı. Ocak ayının başlarında Petrograd'da maden işçileri dört günlük bir greve gittiler.
Gapon yirmi bir Ocak bin dokuz yüz beş tarihinde Çar ikinci Nikolay'a bir mektup göndermişti. Mektubunda eylemin kesinlikle saldırı amaçlı olmayacağını ve işçilerin Çar babalarına şükran, minnet ve taleplerini sunarak ondan yardım isteyeceğini yazıyordu. O yıllarda Rusya işçi sınıfı içerisinde hala Çarlıktan umut bekleyen bir kitle vardı. Ve işçiler bu eylem aracılığı ile Çar'ın onlara kol kanat gereceğini, kucak açacağını düşünüyordular. Gapon bu sayede işçi sınıfının yatışacağını ve olası bir isyanın önleneceğini düşünüyordu. Aynı dönemlerde işçi sınıfı içerisinde örgütlenme çalışmalarını sürdüren Bolşevikler ise otokrasinin, Çarlığın yıkılması gerektiğini ileri sürüyor ve kurtuluşun yine işçi sınıfının kendi elinden olacağını, Çarlığın veya Rus burjuvazisinin onlara bir kurtuluş sunamayacağını savunuyordular. Ancak o dönem içerisinde işçi sınıfı arasında yeterince söz sahibi olmadıkları için bu eylemin gidişatını değiştiremiyordular. Bolşevikler işçi sınıfını kaderine terk etmek yerine onların yanında yer alarak bu eylemin ne kadar yanlış olabileceğini onlara göstermek istiyordular. yirmi iki Ocak bin dokuz yüz beş tarihinde Gapon ve etkisindeki işçi kitlesi ellerinde çarın posterleri, ilahiler eşliğinde Tanrı çarı korusun şeklinde sloganlar atarak saraya doğru yürümeye başladılar. Çarlığa sunulacak dilekçenin içerisinde çalışma saatlerinin sekiz saat olması, fazla mesai olmaması, asgari günlük ücretin bir ruble olması gibi bir takım talepler vardı. Biraz sonra kalabalık Çarlık Sarayı'nın önüne varmıştı. Bazı kaynaklara göre kalabalık yüz bin, bazı kaynaklara göre yüz elli bin civarındaydı. Çarlıktan onlara karşı kucaklayıcı bir tavır bekleyen işçiler bir anda üzerlerine açılan ateşle dehşete kapılmıştılar. Çarlık askerleri makinalı tüfeklerle işçilerin üzerine ateş açıyor, kamçılarla, kılıçlarla işçilerin arasında katliam yapıyordular. Çarlık askerlerinin saldırısı sonucunda içlerinde Bolşevik komünistlerin de bulunduğu bine yakın işçi hayatını kaybetmiş ve beş bin kişi ise yaralanmıştı. Gapon'un planı ters tepmişti. Katliamın etkisi kısa sürede tüm ülkeyi sarmıştı. Şimdi başkentin işçileri arasında artık bizim çarımız yok çığlığı dolaşıyor, işçiler silahlanıyor ve Petersburg sokaklarında asker ve kazak süvari kovalıyorlardı. dokuz Ocak günü tarihe Kanlı Pazar olarak geçti.
Sadece o ay grevlere dört yüz elli bin işçi katılmıştı. Kitleler kahrolsun zorbalık sloganıyla sokaklara dökülmüştü. on Ocak'ta bütün ülkede büyük protesto gösterileri düzenlendi. Saint Petersburg'da işçilerle askerler arasında silahlı çatışmalar sürerken Moskova'da büyük genel grev patladı. on dört Ocak'ta Varşova'da, on sekiz Ocak'ta Tiflis'te başlayan genel grevler bütün ülkenin ayağa kalktığını gösteriyordu. Önceki on yıl boyunca greve giden işçilerin toplam sayısını çok çok aşan sayıda işçi grevdeydi. Rusya baştan başa bir devrim havasına girmişti. Kanlı Pazar Rusya işçi sınıfının siyasal bilincinde bir sıçrama anı olarak kayda geçti. Bu olaylar daha sonra Çar ikinci Nikolay'ın Rus İmparatorluğu Devlet Duması'nı kurma kararı almaya ve işçilere bir takım haklar vermeye zorlayacak olan bin dokuz yüz beş devriminin ilk kıvılcımlarını doğurmuştu. Bu olay komünistlerin özellikle işçiler ve köylüler üzerinde etkinliğini arttırmıştı. Kanlı Pazar Rusya proletaryası için çok acı bir okul olmuştur. İşçi sınıfının siyasi bilincini olgunlaştırmış, Ekim devrimine doğru giden yolun önünü açmıştır. Lenin, Kanlı Pazar olayını şöyle dile getirmektedir. Rusya'da muazzam tarihsel olaylar cereyan ediyor. Proletarya çarlığa karşı ayaklandı. Proletarya hükümet tarafından ayaklanmaya zorlandı. Bugün artık hükümetin grev hareketinin nispeten engellerle karşılaşmadan gelişmesine ve büyük bir gösteriye dönüşmesine, askeri güç kullanmaya bahane yaratmak için izin verdiğine hiç kuşku yok. Ve istediği oldu. Binlerce ölü ve yaralı. Petersburg'da yirmi iki Ocak'ın kanlı pazarın sonucu bu. Askeriye düşmanı boylu boyunca yere uzanmış işçileri kurşunlayarak yenmiş oldu. Onlara iyi bir ders verdik diyor şimdi dile gelmez bir alaycılıkla. Çar'ın hizmetkarları ve onların muhafazakar burjuva içindeki Avrupa uşakları. Evet, o büyük bir dersti. İşçi sınıfı büyük bir savaş dersi aldı. Proletaryanın devrimci eğitimi bu bir gün içinde sıkıcı ve korkuyla dolu günlük yaşamda aylarca, yıllarca atamayacağı büyük bir adım attı. Kahraman Petersburg proletaryasının ya özgürlük ya ölüm şiarı şimdi tüm Rusya'da yankılanıyor. Olaylar büyük hızla gelişiyor. Petersburg'da genel grev büyüyor. Kanlı Pazar tarih perdesinde yerini alırken artık işçilerin çar babası düşmanın ta kendisiydi. Ve Büyük Ekim devrimine sadece on iki kısa yıl kalmıştı.